Değerli Müslümanlar, insanoğlu dünya hayatının bir gün biteceğini bilir. Bu her nefis için geçerli olan bir kaidedir. Ancak buna rağmen insan dünyaya öylesine bağlanır, öylesine onu benimser ki hiç ölmeyecekmiş gibi bir yaşam sürmeye kalkar. Ancak mukadderatın bir sonucu olarak her nefsin başına gelen onun başına gelmeye kalktığı zaman, ölüm ona geldiği zaman ister ki Allah bana mühlet versin de ne yapayım? Hatamdan, kusurumdan döneyim de rızasını kazanayım. Halbuki ömür bir sefer veriliyor. İmtihanda da sadece bir cevap var. O cevap da ancak Allah'a imanla geçilecek bir cevap olarak karşımıza çıkıyor. Ama insan buna rağmen ne yapıyor? Ölümü bildiği halde, bir gün yok olacağını, toprak olacağını bildiği halde yine de dünyaya tapınmaktan, dünyanın nimetlerini sanki ebedi nimetlermiş gibi algılamaktan vazgeçmiyor. Bu öylesine bir istektir ki insan ister imanlı olsun, ister imansız olsun, ister Allah'ı bilsin, ister bilmesin, her nefsin düştüğü bir tuzaktır. Ve şeytan bunu bize süsler, nefsimiz bunu bize yol olarak gösterir. Allah Celle Celaluhu bu düştüğümüz yolu ortaya koymak adına Yahudilerden örnek veriyor. Diyor ki: وَلَتَجِدَنَّ مَحْرَسَ النَّاسِ عَلَى حَيَاةٍ. Elbette sen onları insanların yaşamaya en düşkünü olarak görürsün. Yaşamı devam etsin diye en düşkün olanlarını onlar olarak görürsün. Ve minellezine eşrekû yeveddu ahadun. Hatta müşriklerden daha fazla dünyayı isterler diyor. Kimlerden bahsediyor? Yahudilerden bahsediyor. Lev yuammeru elfe sene. Öyle bir istekler vardır ki isterler ki 1000 sene yaşayayım. İnsan 1000 sene yaşamamış mı? Dünyada yaşamış mı? Yaşamış. Adem Aleyhisselam'dan Nuh Aleyhisselam'a kadar insanların çoğu 1000 yıla yakın yaşamışlar. Ama ömür bitmiş mi? Bitmiş. Rabbim de bunun devamında şunu ifade ediyor. وَمَا هُوَ بِمُزَحْزِحِهِ مِنَ الْعَذَابِ يُعَمَّرْ. Oysa onların ömürlerinin uzatılması onların çekecekleri azaptan bir şeyi onlardan eksik etmez. Çoğalır ancak. Niye? Allah'a itaat etmeyen yaşadıkça daha fazla itaatsizlik edecek, daha fazla günah işleyecek, daha fazla isyan edecek. Haliyle de cezası da o minvalde artacak. Onların uzun yaşamaları sadece onların azabını arttırmaktan başka bir işe yaramaz. Vallahu basirun bima ya'melun. Çünkü Allah Celle Celaluhu bütün yapılanlardan haberdardır diyor.
Bu ifadeyi birçok ayeti celilenin sonunda görüyoruz. Çünkü insan zaman zaman unutuluyor. Neyi unutuyor? Takip edildiğini, yaptıklarının not alındığını, yarın karşısına çıkacağını unutuyor ama Allah hatırlatıyor. Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Zannetmeyin haberdar değil diye. Onun için unutmamak gerekiyor ki insan dünyalık ne elde ederse etmiş olursa olsun Allah için olmayan hiçbir şey, hiçbir imkan kulu yarın huzuru mahşerdeki hesaptan kurtarmayacağı gibi mahşer yerindeki o azaba sürüklenen o kullar gibi olmaktan uzaklaştırmayacak. Muhakkak herkes muhakkak o mahşer yerinde toplanacak, o hesabı verecek. Eğer dünyaya meyletmiş, Allah'ı unutmuşsa da muhakkak cehenneme sürüklenenlerle beraber cehenneme sürüklenecek. Allah Celle Celaluhu onun için bizlere çok net bir ifadeyle bir tehditte bulunuyor. Tehdit ediyor bizleri. Allah ve Resulünü ve onu takip edenlerin uyması gereken kuralı ortaya koyuyor. Nedir o kural? Festakim kemâ umirt. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol diyor. Emir kime? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme. Bizzatihi alemlere rahmet olarak gönderilen peygambere emir var. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Ve men tâbe ma'ak. Senden beraber tövbe edenler de dosdoğru olsunlar. Sonra bir diğer aşama ve lâ tedgâv. Haddi de aşmayın. Haddi aşmak nasıl olur? Haddi aşmak her şekilde olur. Bazen haramı işlemekle had aşılır, bazen de helali aşırı yapmakla had aşılır. Hocam nasıl olur? Yani sana helal kılınan şeyi aşırılığa getirirsen o da haddi aşmak olur. O da haddi aşmak olur. Sen namaz kılabilecek kapasiten 5 vakit. Ben ona 5 daha ekleyeceğim dersen haddi aşmış olursun. Sadece Ramazan orucunu tutabilecek kapasiten var ama sen dersen ki ben her gün oruç tutacağım dersen haddi aşmış olursun. Ve Allah Resulü'nün beyanıyla benim sünnetimi terk eden benden değildir hükmüyle karşı karşıya kalırsın. Çünkü öyle diyorlar. Allah Resulü'nün yaşantısıyla bizim yaşantımız örtüşmesi mümkün değil. O üstüne özellikle Allah'ın peygamberi. Biz onunla cennette yan yana gelemeyiz. Öyleyse biri hiç evlenmeyeceğim diyor. Diğeri diyor ki ben sürekli oruç tutacağım diyor. Biri de diyor ki ben toplumdan uzaklaşacağım diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunları men ediyor. Diyor ki ben evlendim.
Gecenin bir vakti yatarım, gecenin bir vakti kalkarım, namaz kılarım. Bazen oruç tutarım, bazen tutmam. Kim benim sünnetimden uzaklaşırsa benden değildir ifadesini kullanıyor. Yani aşırılığın her çeşidini Allah Celle Celaluhu yasaklamıştır. Yani ifrat ve tefrit meselesi var. İfrat ve tefrit biri laçkalıktır, biri de aşırılıktır. Her ikisini de İslam yasaklamıştır ve Allah Celle Celaluhu'nun ne diyor? Haddi aşmayın diyor. Devamında da innehu bima ta'melune basir. Şüphesiz ki Allah yaptıklarınızı görendir, yaptıklarınızı bilendir, hakkıyla görendir bunu diyor. Şimdi bu ayet-i celile indiği zaman Allah Resulü bundan çok müteessir oluyor. Yani bundan irkiliyor, korkuyor. Diyor ki bu ayet-i celile beni yaşlandırdı diyor. Bazı rivayetlerde bunun indiği Hud suresinin komplesinin kendisini yaşlandırdığını ifade ediyor. Çünkü Hud suresinin içerisinde helak olan kavimlerin kıssaları olduğu gibi orada tehditler söz konusu. En çok Allah Resulü'nü korkutan da burası. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol ayeti celilesi beni yaşlandırdı diyor. İşte bu noktada şu soruyu kendimize sormamız lazım. Yeri geldiği zaman diyoruz ki Allah yukarıda. Halbuki Allah her yerde. Mekandan münezzeh. Diyorsun ki Allah yukarıda ama her nane yemeği de devam ediyorsun. Her şeyi rahatça yapabiliyorsun. Her şeyi rahatça işleyebiliyorsun. Allah'ın varlığını yukarıda diye adlediyorsun ama Allah seni her yerde görüyor. Senin yaptıklarını not alıyor. Her şey deftere kaydediliyor. Peki ama bu ayeti celile sana inmedi mi? Bu ayeti celile seni yaşlandırmıyor mu? Bu ayeti celile seni korkutmuyor mu? Niye kendine gelmiyorsun diye Müslümana soracak olsak bin bir türlü bahaneyle karşımıza çıkıyor. Şu şöyleydi, bu böyleydi, öyle olmuyor da böyle olmuyor. Hiçbir bahane Allah indindeki hesabı karşılamaz. Muhakkak insan yapıp ettikleriyle karşı karşıya kalacak. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de bu ayeti celilerin tam anlaşılmadığını, ümmetinin bunu anlayamayacağını, anlamayacağını sezmiş olacak ki şu ifadelerle hadis-i şerifte beyanda bulunuyor. Nedir o ifade? Ben sizin görmediğiniz şeyleri görürüm diyor. İşitmediklerinizi işitirim. Nitekim sema uğuldadı, uğuldamaya da hak buldu diyor. Öyle ki diyor o semada diyor dört parmak bile boşluk yoktur. Her tarafında Allah'a secde eden melekler vardır diyor. Eğer siz benim bildiklerimi bilseniz çok ağlarsınız, az gülersiniz. Yataklarınızda kadınlarınızla beraber olmaktan vazgeçersiniz, yollara dökülüp af dilersiniz diyor. İfade açık net. Benim bildiklerimi bilseydiniz çok ağlar, az gülerdiniz, dünyalık zevklerin hepsini de terk ederdiniz diyor.
Biz anlamıyoruz çünkü ayeti celileleri kavramakta ne yapıyoruz? Geri adım atıyoruz, kavramıyoruz. Kavrayamıyoruz değil. Allah akıl vermiş. Kavrayacak birikimi, donanımı bize vermiş. Ama biz anlamak istemiyoruz, işimize gelmiyor. Öyle kör olmuşuz, öyle sağır olmuşuz ki Allah'ın hükümleri açık şekilde bizlere sunulurken onları anlamamız için de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin örnekliği önümüze konulmuşken biz işimize geldiği gibi kitabın bir kısmından istediklerimizi alıyoruz. Allah Resulü de yerine geldiği zaman, yeri geldiği zaman kendi çıkarlarımıza, menfaatlerimize meze ediyoruz. Kullanıyoruz. Şimdi adama anlatıyorsun, haramı ortaya koyuyorsun ama yarım yamalak aklıyla, yarım yamalak ilmiyle tutuyor bir yerden bir ayetin bir tarafını alıyor. Hadis-i şerifin bir tarafını alıyor. Yani hani arkası 2013, önü 2015 olan arabalar var ya birleştirilmiş. Orijinal diyor. Tabii ki parça orijinal baktığın zaman. Ama iki ayrı parçadan oluşmuş. Bizim milletimiz de, bizim insanlarımız da, ümmeti Muhammed de böyle yapmaya kalkıyor. Diyor ki orijinal bak ayet sunuyorum sana diyor. Hadis sunuyorum sana diyor. Sen daha bana haram diyorsun diyor. Senin durumun o birleştirilen çenç arabalar gibi, hiçbir farkın yok. Her şeyin çenç, her şeyin çakma. Peki bu haldeyken yarın huzuru mahşerde Allah Celle Celaluhu ey kulum benim ayetlerimi az bir bedele satanlar diye ifade ettiğim ayeti celileyi sen duymadın mı? Duydum ya Rabbi. Niye az bir bedele benim ayetlerimi sattın dediği zaman ne cevap vereceğiz? Diyebilecek miyiz? Ya Rabbi ben ayet okumuştum, hadis okumuştum diyebilecek miyiz? Yani Allah Celle Celaluhu kalplerde olanı bilmiyor mu zannediyorsun? Veya sen orada zannediyor musun ki dilin konuşacak? Dilin konuşmayacak ki. Dilin dışındaki her şey konuşacak, sana şahit olacak. Yani böyle yaparak hileyle, desiseyle haşa Allah'ı kandıracağımızı mı zannediyoruz? Allah Celle Celaluhu bizim kalbimizden geçenleri, her şeyi biliyor. İşitiyor, görüyor, biliyor, yetmiyor. Not aldırıyor, yetmiyor, şahit tutuyor. Yani hani bir mahkemede kesin bir karar çıkacağı zaman ne olur? Deliller sabittir. Şahitler sabittir. Ortaklar bellidir. Yapılan iş bellidir. Artık hüküm verilir o saatten sonra. Hakim bir daha ertelemez kararı. Der ki tamam her şey sabit olmuş. Suç sabit. Öyleyse bu suçun karşılığı şu cezadır der. Bizim durumumuz da aynı. Allah kendi biliyor. Yetmiyor, yazdırıyor. Yetmiyor, bütün her şeyi bize şahit kılıyor. Ondan sonra de ki sen Ben orada yalan konuşurum. Yok, öyle bir şey yok. O dünyadaydı. Ahirette yalan konuşmak diye bir şey yok. Öyle bir şeyi aklınızdan geçirmek bile yok. Zaten orada öyle bir korku olacak ki bırakın yalan konuşmayı. Siz aklınız gidecek, aklınız şaşacak, güneş size yaklaştırılacak, beyniniz kaynayacak. Neden bahsediyorsun? Hangi yalandan bahsediyorsun? Hangi kandırmadan bahsediyorsun? Yok öyle bir şey. Orada kimse kimseyi kandıramaz. Orada kandırma diye bir şey yok. Orada her şey alenen ortaya dökülecek. Döküldüğü zaman da o saatten sonra artık geri dönüş olmayacak. Çünkü kafirlerin durumunu ifade ederken zaman zaman ifade ediyorum. Diyorlar ki ya Rabbi, biz anladık. Biz anladık ki senin gönderdiğin din hakmış. Sen de varmışsın. Bunu da kabul ettik. Resulünün getirdiklerinde doğru olduğunu gördük. Sen bize bir daha bir müsaade et de biz bir daha dünyaya dönelim. İyi ameller yapalım, iman edelim. Ondan sonra bir daha dönelim. Allah diyecek ki öyle bir hak yok. Size bir sefer verildi o hak. Siz o hakkı kullandınız. Şimdi gidin bakalım, girin bakalım cehenneme dediği zaman iş işten geçmiş olacak. Bizim meselemiz ne? Oraya gitmeden önce, bununla karşı karşıya gelmeden önce bunları hatırlamak. Şimdi dedim ya, bazıları öyle işine geldiği gibi kullanıyor ki dini, neresinden işine gelirse orasından tutuyor. Ama Allah her tuttuklarını ellerinde bırakıyor. Çünkü her şeye karşılık bir ifade, bir beyan var. Bunlardan birisi de şu: İnnellezîne yücâdilûne fî âyâtillâhi bigayrı sultânin etâhum in fî sudûrihim. Kendilerine ulaşan kesin bilgiden sonra, kesin bilgi ne? Allah'ın ayetleri. Kesin bilgi ne? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti. Allah'ın ayetleri hakkında körü körüne tartışmaya girenler var ya, onların göğüslerinde hiçbir zaman tatmin edecekleri bir iman olmayacağı gibi kibir vardır. Onlar kibirlidir, egoludur. Onlar Allah'ın ayetlerini tartışırlar ama iman etmek için değil, menfaatlerini, çıkarlarını elde etmek için bunu tartışırlar. İlla kibrun mâ hum bibâligî. Hiçbir zaman ulaşamayacakları sana üstün gelme. Neyin içerisinde? Halin içerisinde hareket ederler ama onlara bir karşılık yoktur. Festaiz billah. Resulüm sen bunların hilelerine ve tuzaklarına karşı kime sığın diyor? Bana sığın. Onlar hile yapacaklar, desise yapacaklar, tuzak yapacaklar. Bugün onların devamı yok mu? Var, devam ediyor. Hazreti Adem'den başlayan ve Hazreti Adem'in Kardeşini öldüren evladından devam eden bir batıl var. Onun karşısında bir hak var. Hakla batılın savaşı devam ederken süreç içerisinde işlenenler, uygulananlar, isimler değişse de uygulanış şekli aynı şekilde devam ediyor. Kapsam değişebilir, teknoloji gelişebilir, farklı argümanlar kullanılabilir ama ana hatlarıyla hak ile batıl arasındaki mücadele aynı şekilde devam eder. İşte onlar diyor, bazıları sana inandım dese de Allah'ın ayetlerini anlatmaya kalksalar da onlarda kibir vardır, gurur vardır, onlar münafıklardır. Onlar hileleri, desiseleri seni korkutmasın, bana sığın, sığınacak tek mekan benim, onlara ne yapma? Tenezzül etme diyor. Onlardan korkma, onlardan çekinme. Çünkü diyor innehu ve semi'ul basir. Çünkü Allah Celle Celaluhu her şeyi işiten ve her şeyi de hakkıyla bilendir. Her şeyi hakkıyla görendir diyor. İfade çok açık. Peki biz Müslümanlar olarak karşımıza çıkan sıkıntılar karşısında veya bizim karşımıza çıkan Allah'ın ayetlerini, Allah'ın emirlerini, Resulünün sünnetini istedikleri gibi kullanan, istedikleri gibi paçavraya çevirenlere karşı, hilelerine karşı Allah'a mı sığınıyoruz yoksa onların ortağı mı oluyoruz? Hocam nasıl olur öyle bir şey? Oldu, yaşıyoruz sürekli. Sürekli yaşıyoruz. Bu ülkede ve dünyada İslam'a zarar veren nice cemaatler, nice dernekler, nice siyasi hareketler etrafında insanlar toplamadı mı? Topladı değil mi? Ve bunlar fesat çıkardı mı? Çıkardı. Biz Allah'a mı sığındık? Yoksa aman onlarla beraber olmazsak halimiz ne olur mu dedik? Hangisini dedik? Hep geçiriyoruz bunları. Düşünün ya, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vefat ediyor. Hemen vefat ettiği gibi sahte peygamber çıkıyor. Ve etrafında da bayağı bir insan topluyor. Az buçuk bir insan toplamıyor. Halbuki daha Peygamber Efendimiz yeni vefat etmiş. Yeni göçmüş. Ama iman kalbe oturmazsa ne olur? Sapıtacak bir yer bulur muhakkak. Bugün bizim Müslümanlar dediğimiz zümrede maalesef kendine sapıtacak yer muhakkak buluyor. Hem de çok çabuk buluyor. Gel desen Allah'ın ayetine göre hareket et desen işine gelmiyor. Ama birisi derse ki ya sıkıntı değil, faiz mi? Ye ya, problem yok. İçki mi? Ya onun alkolsüzü de var, az alkollüsü var, şu var, bu var dediği zaman işine öyle geliyor ya, hem Müslüman hem faizci, hem Müslüman hem içkici, hem Müslüman hem zinacı. Nasıl oluyor bu ya? İkisi bir arada nasıl bulunuyor? Şimdi öyle Müslümanlar var ki tanıyoruz etrafımızda. 5 vakit namaz kılıyor, cumaya da gidiyor ama aynı zamanda ikinci evi var adamın.
Halbuki Allah Resulü diyor ki bir Müslüman, bir mümin zina ederken imanı ondan çıkar. Göğe yükselir. Ne zaman ki o işi bıraktığı zaman ona geri döner diyor. Çünkü zina günahtır, büyük bir günahtır. Ama inkar etmediği sürece Müslümandır. Ama ya o işi yaparsan ölürsen ne olacak? İman senden çıkmış, yükselmiş. Ne olacak hali? Ya hoca buluruz bir yolunu diyenler olabilir. Bulabiliyorsanız bulun. Ben bir yer bulamadım. Bulan varsa da kendi bilir. Hesabını kendi verecek. Ama biz Müslümanlar maalesef bu hale geldik. Bizim göğsümüzde Allah Celle Celaluhu ifade ettiği gibi kibir, gurur, büyüklenme hepsi maalesef var ama bunu kendimize itiraf edemiyoruz. Bu gerçeği görmek istemiyoruz. İmkanlar elimizden kayar diye korkuyoruz. Halbuki imkanlar dediğimiz şey hep bolluk, bereket olarak algılıyoruz. İmkan bazen sağlık, sıhhat, afiyettir. İmkan dediğimiz bazen fakirliktir. Hoca sen de yapma ya, sen de mi fakirlik edebiyatı yapıyorsunuz demeyin. Ben zenginliğe karşı değilim. Müslümanın gerçekten iman ehli ve Allah'a itaat eden zengininin İslam'a ettiği hizmeti fakir yapamaz. Mümkün değil. Ancak işte o mala sahip olanın, o malı sahip olduktan sonraki hal hareketleri önemli. Ona sahip çıkabilecek mi? Gerçeği gibi harcayabilecek mi? Ama biz ne diyoruz? Bolluk bereket dediğimiz zaman hep bu algıyı aklımızda var. Zenginlik, imkanlar. Halbuki bazen yokluk da nedir? İmkandır. Çünkü Allah Celle Celaluhu şunu ifade ediyor. İnne rabbeke yebsutur rizka limen yeşâ ve yakdir. Doğrusu Rabbin dilediğine rızkı bol verir, dilediğine de az verir. İnnehu kâne bi'ibâdihi habîran basîrâ. Şüphesiz ki o kullarının durumunu en iyi bilen. Şimdi bazı adam vardır ki fakirken çok ibadet yapar, biraz parayı buldu mu bir daha caminin yolunu bulmaz. Şimdi öyle insanlar tanıyorum ben ki ne zaman sıkışıyorlar zaten anlıyorum. Psikolojik bir sıkıntı oldu mu adamda, bakıyorum camiye gelmiş. Benim etrafımda dolanıyor, acaba derdimi açabilir miyim diye. İyi de her zaman gel de. Sadece sıkışınca gelme. Her zaman gel. Bu kapı ne kapısı? Bolluk bereket kapısı. Ama senin anladığın şekilde bolluk bereket değil. Sağlık, sıhhat, afiyet, huzur parayla elde edilecek diye, servetle elde edilecek diye bir kaide yok. Şimdi Afrika'ya giden kardeşlerimiz oluyor. Anlatıyorlar ya, diyorlar, şaşıyoruz ya. Yani adamlarda altında yatacakları bir damları yok.
Neyden? Ottan evleri var. İçerisinde yatacakları bir yatakları yok. Ama diyorlar adamlar gülüyor. Mutlular, mesutlar. Şaşıyoruz. Ama şaşmamızın sebebi biz de geçmişimizi unuttuğumuz için şaşıyoruz. Bizim dedelerimiz de farklı değildi ki. İmkanlar mı vardı şimdiki imkanlar? Peki onlar mı daha mutlu, mesuttu? Daha huzurluydu, daha imanlıydı? Biz mi daha mutlu, daha mesut, daha huzurluyuz, daha imanlıyız? Sorgulayalım. Ama hiçbirimizin işine gelmiyor bunu sorgulamak. Çünkü bunu sorguladığımız zaman yaptığımız hatalar meydana çıkıyor, ortaya çıkıyor. Yediğimiz haklar ortaya çıkıyor, onun için işimize gelmiyor. Ve Rabbimiz diğer ayet-i celilede daha da ayrıntılı bir ifade kullanıyor. Nedir o? وَلَوْ بَسَدَ اللّٰهُ رُزْقَ لِعِبَادِهِ لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ. Allah kullarına rızkı bol bol verseydiler yeryüzünde fesat çıkarırlardı diyor. Yeryüzünde fesat çıkarırlar. Bu kadar az verilmiş olmasına rağmen yine de fesat çıkıyor. Bir de herkesin zengin olduğunu düşünün. O zaman yeryüzü ne hale gelirdi diyor Rabbimiz. Devamında da وَلَاكِنْ يُنَزِّلُ بِقَدَرٍ مَا يَشَاءُ. Bu sebeple o rızkı dilediği ölçüde verir. Dilediği ölçüde. Allah bana az verdi diye isyan etme. Diğeri de Rabbim bana fazla verdi diye böbürlenme, kibirlenme. Yukarıdakini aşağı indirecek, aşağıdakini yukarı çıkartacak olan Allah'tır. Harunları yerin dibine, Harunları yüceltir, Karunları yerin dibine batırır. Kim engel olabilir ki? Ne engel oldu? Yani sadece hazinelerin anahtarını 80 deve taşıyordu da ne oldu? O onu kurtardı mı? Kurtarmadı. Veya Firavun'u onca saltanatı, onca gücü Kızıldeniz'de boğulmaktan kurtardı mı? Veya Musa aleyhisselam onca sıkıntıya rağmen denizde boğuldu mu geçti. Ama insanoğlu ne? İnsanoğlu nankör. Kızıldeniz'den geçer, onca nimete karşı 40 günde buzağa tapacak hale gelir. Bizim de çok buzağlarımız var. Çeşit çeşit. O zamanın buzağını altından yapılmış bir inekti. Bugünün buzağısı televizyon, internet, işte mal, mülk, servet, makam. Say sayabildiğin kadar. O kadar çok buzağımız var ki hangisini tapacağımızı bazen şaşırıyoruz. Ha, arada bir Allah'a da tapıyoruz. Ya Allah bizi yaratmıştı diyoruz. Müşrikler de öyle diyordu zaten. Allah'ın varlığını biz biliyoruz. Rabbim diyor ki onlara sorarsanız kainatı kim yarattı? Allah yarattı derler. Onlar da biliyordu Allah'ı. Bizim bildiğimiz kadar.
Hoca çok ağır konuşuyorsun demeyin. Ben şunu ifade ediyorum her seferinde. Bizim görevimiz sizi ninni söyletip uyutmak değil. Bizim görevimiz böyle zelzele gibi sizi sallamak. Çünkü bizim milletimiz, bizim insanımız böyle zelzele olduğu zaman o zaman hatırlıyor. Aa, yerin hakimi belli, bu gücün sahibi belli. Başlıyor tekbir getirmeye. Ateisti bile başlıyor tekbir getirmeye. Ha, demek ki sallanmak gerekiyor arada bir. Ben de manen sizi sallamaya çalışıyorum ki ne yapalım? Kendimize gelelim diye. Halbuki ne kadar çok kızıyor insanoğlu kendisine verilmeyen nimetler için. Ya beni Allah niye fakir bıraktı? Sana mı soracaktı seni fakir bırakırken? Ne kadar da cahil ve bir o kadar da asiyiz biz. Allah'a isyan ediyoruz. Diyor ki bana niye vermedin? Sana mı soracak? Şimdi bazı fakirlerin yaptığı gibi adam zengin bir adamı kıskanıyor, ona haset ediyor, malı çöksün, yok olsun, dağılsın diye dua ediyor. Aynı bizim durumumuz Allah'a karşı aynı, bir farkımız yok. Bu cesareti gösterip aptalca Allah Celle Celaluhu'na karşı isyan edenlere Allah Celle Celaluhu şöyle karşılık veriyor. وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللّٰهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّةٍ. Eğer Allah insanların yaptıkları günahlardan dolayı hemen cezalarını verecek olsaydı yeryüzünde hiç kimse kalmazdı. Dua edin diyor, yine Allah size acıyor. وَلَاكِنْ يُؤَخِّرُهُمْ اِلَى اَجَلٍ مُسَمًّى. Ancak unutmayın diyor, size belli bir vakte kadar mühlet verdi. O mühlet bitinceye kadar istediğinizi yapabilirsiniz. فَاِذَا جَاءَ اَجَلُهُمْ. Ancak vade dolunca Allah gerekeni yapacaktır. O hesabı soracaktır. Ve فَاِنَّ اللّٰهَ كَانَ بِعِبَادِهِ بَصِيرًا. Allah kulları hakkıyla görendir diye ifade ediyor. Evet, biz şu anda rahat rahat hareket ediyoruz. Diyoruz ki ya ne olacak? Allah da zaten bir şey vermiyor deme sakın. Allah bekliyor, mühlet veriyor. Kendini düzeltmen, tövbe etmen için mühlet veriyor. Aklını başına diye mühlet veriyor sana ama o mühleti kullanırsan. Şimdi ey Müslüman, artık bırak o işleri. Sağla sola uğraşmayı bırak. Allah gökte mi yerde mi diye tartışmayı bırak. Allah her tarafta kainatı kuşattığını bil. Ona göre hareket et. Onun her şeyi gördüğünü, her şeyi not aldığını, her şeye şahit tuttuğunu artık aklına, kalbine yaz ve ona göre hareket et. Boş lakırtılarla, geçici melayani laflarla uğraşmaktan vazgeç. Ömür bitiyor, sermaye tükeniyor, giden bizden gidiyor ve Giden de geri gelmiyor. Halbuki o kadar giden insan var. Mezarlıklar dolu. Kavimler batmış, şehirler yok olmuş, onca servet yerin dibine batmış. Bizler için bir sürü örnek var ama örnekleri almıyoruz. Farkında değiliz diye altını çizmek gerekiyor. Nitekim Rabbimiz bu gerçeğe işaret ederek şöyle beyanda bulunuyor. Men kâne yuraddu sevâbed dünya fe indallahi sevâbed dünya. Kim dünya nimet ve mutluluğunu istiyorsa şunu bilsin ki dünyanın da ahiretin de nimeti ancak Allah Celle Celaluhu'na aittir. Ve kânallâhu semi'an basîrâ yine ifade ediyor. Allah hakkıyla işiten, hakkıyla gören, her şeyi bilendir diye bizlere ifade ediyor. Rabbim hepimize gözetlendiği gerçeğini bilmeyi nasip eylesin. Rabbim hepimize mahşer yerinde kayda alınan notları güzel çıkıp da cennete ulaşmayı nasip eylesin. Rabbim bizleri gaflete düşmekten, gaflete düşenlerle beraber olmaktan da hepimizi muhafaza eylesin. Cumanız mübarek olsun.